Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bugün hünkârilerin kümesindeyiz. Size onları göstereceğim. Aslında hem onları göstereceğim hem de yavrularını göstereceğim. Şükürler olsun üç tane yavru alabildik. Birkaç tane yumurta çıkmadı. Bazıları kırıldı vesaire. Bayağı bir uğraştırdılar. Neredeyse geleli altı yedi ay oldu. Ama ilk defa yavru aldık. Şöyle bir ilk başta benim kuşlarımı göstereyim. Maşallah size. Toplamda iki, dört, altı tane hünkâri var. iki tane de bakıcı var. Ama daha bakıcılar hiç yumurtlamadı. E, yumurtlasınlar diye bekliyorum. Altlarına yumurta süreceğim. Ama maalesef yumurtlamadılar. Aslında yeri sevdiler. Zaten yeri sevmeseler yavru yapmazlardı. Şimdi sıra geldi yavrularımıza. Kuşlar biraz ürkek. Yani ben yaklaşınca hemen parlıyorlar. Ee, üzülüyorum. Keşke biraz daha yaklaşabilsem kuşlara. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar bir çiftimiz şunlar. Şunla şu. Anne bu, baba bu. Öyle söyleyeyim. Diğer çiftimiz de e, şu erkekle şu dişi. Mavi kanatla şu dişi eş almış. E, İki çift kuşumuz var burada. Diğerleri daha çiftleşmemiş, eşleşmemiş sanırım. Çünkü ne kurlaşırken görebildim, ne çiftleşirken. Ben şimdi yavaş yavaş size yavruları göstereyim. Arkadaşlar bir çift yavrumuz burada. Bunlar bakabildiler yavrulara. Şimdi şöyle bir alacağım elime. Maşallah güzel de doyurmuşlar. Karınları şişmiş şişmiş şişmiş. Şöyle ışığa getireyim. Heh. Maşallah sana. Arkadaşlar mavi kanat olacak büyük ihtimalle. Gagaya bakar mısınız? Ay, kurban olayım sana ben. Lekesiz, tertemiz bir kuş arkadaşlar. Kuyruğunu görüyorsunuz, kanatlarının üstünü görüyorsunuz. Gagası, gözü, yüzü. Maşallah çok güzel bir kuş. Babası gibi mavi kanat olacak. Babası dediğim gibi arkadaşlar şu. Şöyle bir netleştirelim. Evet. Babası şu. Yavru da bu. Yavru netleş. Heh. Baba bu dediğim gibi. Şimdi bu yavruyu koyalım. Diğer yavruya bakacağız. Şöyle biraz uzaklaştıralım kamerayı. Ay, diğer yavru biraz cılız kalmış, ufak kalmış. Bu biraz daha böyle girişken, atılgan. Gel bakalım. Gel sen de gel. Ama bunu da doyurmuşlar tabii. Heh.
Ay maşallah sana. Arkadaşlar bu da çam kanat mı oluyor? Şuna benzeyecek. Şöyle göstereyim. Şuna benzeyecek. Anne baba bunlar zaten. Demek ki biri anneye benzemiş, biri babaya benzemiş. Şöyle yavrumuzu tekrar göstereyim size. Maşallah sana. Bunun sanki yok, gözleri kara. Şey var sandım, böyle leke var sandım gözlerinde ama yok. Bu da tertemiz bir kuş. Kuyruğu, kanatları. Şöyle bir yan tutayım. Bunun da gagası kısacık. Bunun da böyle yüzü toparlak. Ay kurban olayım size ben. Ne güzel de bakmışlar. Allah izin verirse bunlar yaşayacak. Bakın kanatlarının üzerinde şurada e, kahverengilikler var arkadaşlar. E, bu dediğim gibi çam kanat olacak. Ya da bilmiyorum ismini artık, neyse. Gene göstereyim annesiyle babasını. Babası şuradaki arkadaki mavi. Annesi de şu herhalde. Evet, annesi de bu. Bu da annesine benzeyecek. Ay kurban olayım sana ben. Biraz daha koyu olacak sanki annesinden. Olsun. Temiz yavrular. Güzel yavrular. Şimdi bunu da bırakalım. Şöyle kameramızı tekrar uzaklaştıralım. Ay maşallah size. Siz büyüyün, tamam mı? Size bir şey olmasın. Sizi çoğaltmam lazım çünkü. Arkadaşlar bir yavru da şurada var. Onu da göstereceğim şimdi size. Gel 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 gel. Hop, maşallah sana. Bu tek yavru, bunun kardeşi yok. Bu biraz daha şey arkadaşlar, iri yarı. Tek kuş olduğu için daha güzel bakmışlar. Daha filizleri patlamamış. Tam rengi belli değil ama maşallah diğerlerinden daha büyük. Bunun da böyle gagası, gözü, suratı çok tatlı ya, maşallah sana. Bu da büyük ihtimalle çam kanat olacak. Koyu bir çam kanat. Arkadaşlar bunun da annesi şu. Netleştireceğim şimdi. Evet. Annesi şu. Babası da hemen yanındaki şu. Şimdi yere indi. Baba bu. Anne de hemen üstündeki kırmızı klipsli olan. Yavrumuz da bu. Şöyle göstereyim tekrar. Maşallah sana. Gagası, gözü, ağzı, burnu. Çok güzel bir yavru oldu bu da.
Üç tane yavruyu aldık arkadaşlar Allah'ın izniyle. Bu başlangıç. Kaçmayın ya, kaçmayın ya. Şunu da şöyle koyalım. Evet. Bu başlangıç. Allah izin verirse daha çok yavru alacağım. Çünkü bu kuşlar bana emanet. Hediye de diyebilirim, emanet de diyebilirim. Yarın bir gün bana bu kuşları hediye eden kişi, ya Özkan ben tekrar güvercin beslemeye başlayacağım, benim kuşlarımı geri verir misin derse vermek zorundayım. Bizim aramızda öyle özel bir bağ var. Zaten bu kuşları mecburiyetten bana verdi. Beslediği yer uygun değildi. Taşınması gerekiyordu. Bu kuşları da öyle sağa sola verip dağıtmak istemedi. Güvenilir bir yere vermesi lazımdı. O da ben oldum. Ee, belki kandırırsam bir çiftini falan alırım. Zaten aldığım yavrular da inşallah bana kalacak. Ee, bu şekilde bu hünkârilerden böyle devam edeceğiz. Güzel bir soy, temiz bir soy, hiçbir yerlerinde leke yok. Çok nazik, çok kibar kuşlar. Bakın arkadaşlar, şöyle babayı tekrar göstereyim size. Babanın kafası çok güzel. Toplu bir kafası var. Gagası kısa, bango gibi kafası var, öyle söyleyeyim size. Zaten e, buradaki baba şu öten kuşla, anne nerede? Anne de şu folluğun içinde. Bu iki kuştan çıkma. Bu diğer bütün kuşlar, bu mavi kanat olsun, bu çam kanatları olsun, şuradaki çam kanat olsun. Bakın babaya bakın. Maşallah benim oğluma. Bango gibi hünkârı, yemin ederim. Şimdi ben ne yapacağım? Ee, çıkan yavrulardan böyle baba gibi vasıflı, gagası kısa, e, kafası toplu dişi bulursam eğer onu bununla vuracağım. Şimdi biraz daha bu kuşların gagalarını kısaltmak, biraz daha böyle kafalarını toplamak lazım. Çünkü çıkan yavrular babası gibi değil, biraz daha gagaları uzun. Ama zaten bir hünkârı böyle oluyor. Ben biraz çalışacağım. Gagayı biraz daha kısaltmaya çalışacağım. Aslında şu dişi de güzelmiş ya. Şuradaki dişi arkadaşlar. Bunun da gagası kısa ama kafası böyle çok yuvarlak değil. Şuradaki dişi biraz bozuk. Renk olarak değil, kafa yapısı olarak. Benim istediğim kafa yapısında değil. Benim istediğim kafa yapısı bu ve bundan daha toplu olacak. Maşallah size. Güzellikler sizi. Bakın arkadaşlar, bu kuştan böyle bir kuş da çıkmış. Yavruların bazılarını mavi kanat da verebiliyor. Zaten bir burada var erkek, bir de şurada var mavi kanat erkek. Bunu kalemli vermiş. Şu bakıcılar da bir yumurtlasa, onlar da biraz çalıştırsak, öyle avel avel geziyorlar. Ekmek elden, su gölden, yumurta da yapmıyorlar.
Şöyle güzel hünkâri kümesimiz. Bakın anne baba burada işte. Hepsinin anası babası bu ikisi. Bakalım. İnşallah daha da fazla yavru alacağız. Bu soyu, bu ırkı çoğaltacağız. Şimdilik üç tane yavrumuz var. Nasip olursa ne üçler, ne beşler, ne onlar olacak. Merak ediyordunuz hünkârı kümesimizi. Ee, görmüş oldunuz. Hem de size sürpriz olmuş oldu. Üç tane de yavrumuz var dediğim gibi. Ben mutluyum. Umarım siz de mutlusunuzdur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.